Diyor ki Allah Celle ve Ala Hazretleri, Estaizu billah, innel muttakin. Allah'ın varlığını hissederek, onu hayatında hakim kabul eden, benim gözüm, kulağım, elim, ayağım, o ne derse öyle olur, onun rızasının dışına çıkmaz, ben Allah'a saygısızlık yapamam derse, bu kullarımı ben cennetlere yerleştireceğim. Nimetler içerisinde yerleştireceğim. Fakihine bima atahum rabbuhum, Rablerinin onlara verdiği nimetlerle zevk-ı sefa içerisinde olacaklar. Gel keyfim gel yapacaklar. Ve vakahum rabbuhum azabel cehim. Rableri onları cehennem azabından, yakıcı azaptan koruyacak. Şimdi dostlar, Rabbim inşallah nasip eder. İlk cennete girenlerle gireriz inşallah. Rabbim hepimize nasip eylesin. Cennete ilk girenlerle girmemize engel olacak amel defterimizde nice yanlışlar varsa Rabbim affeylesin. Amel defterlerimizi tertemiz eylesin. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şimdi buradaki varlığınıza şu anda camideyiz, işte kubbe vardır, kürsüde birisi konuşuyor diye kesin bildiğiniz bir bilgi var ya, bu ne kadar kesinse cennete inşallah girdiğimizde kesin olacak aynı şekilde kesin olan bir bilgiyi paylaşıyorum. Cennetin o güzel nimetlerini görünce hepimiz hayran olacağız. Aa diyeceğiz. A kelimesi yetmeyecek. Bu ne, bu ne, bu ne falan diyeceğiz. Hayran olacağız. Çok memnun olacağız, çok mutlu olacağız cennetin o nimetleri içerisinde. Fakat bir ara dostlarımızla beraber oturacağız. Öyle cennette tek başına keyif çatmak yok, haberiniz olsun ha. Orada birbirimizi ziyaret edeceğiz inşallah. Bana gelirseniz var ya, o kadar ikram edeceğim ki size. Sınırsız şekilde kesinlikle memnun olarak ayrılacaksınız. Ben de size gelirsem kesinlikle ben de sizin huzurunuzdan memnun olarak ayrılacağım. Allah Celle Celaluhu cennette asla ve kata bir kişilik, iki kişilik mekan hazırlamamıştır. Şimdi göreceksiniz. Koltuklar, kanepeler kim için hazırlanmış ki bunlar? İşte gelecek, ziyaret edecek dostlar için hazırlanmışlar bunlar. Sizi ziyarete gelen hiçbir insan için mekan sıkıntısı yok. Her şey hazır. Asayiş berkemal. Yemek sıkıntısı yok. O da hazır. Hizmetçi sıkıntısı yok. Garsonlar hazır. Hepsi asayiş berkemal. Çok değişik manzaralar, çok güzel manzaralar olacak. Dostlarla bir araya gelip sohbet edeceğiz. Dünyadaki anılarımızı da hatırlayacağız. Ama canımızı sıkacak hiçbir anıyı Cenab-ı Hak hatırlatmayacak bize.